Arayüzden bayinin siparişler bölümüne geldiğimizde, örneğin Ankabird adlı bayinin TGE38Z numaralı siparişinin şu anda hazırlanıyor durumunda olduğunu görüyoruz. Bu siparişin durumunu değiştirmek için yönetici paneline giriş yapıyoruz ve menüden siparişler başlığına tıklıyoruz. Listeden TGE38Z siparişini seçiyoruz. Açılan sipariş detayları sayfasının en alt bölümünde sipariş durumu güncelle alanı bulunuyor. Burada durumu değiştirmekle birlikte alıcıya e-posta ile bilgilendirme yapıp yapmayacağımızı da seçebiliyoruz. Eğer bilgilendirmek istersek, müşteriye sistem otomatik olarak e-posta gönderiyor. Eğer istemezsek sadece panel üzerinden takip edilebiliyor. Gönderildi durumunu seçip durumu güncelle diyoruz ve ardından tamamla butonuna tıklıyoruz. Tekrar arayüze döndüğümüzde, bayinin siparişi artık hazırlanıyor değil, gönderildi olarak görünüyor. Ayrıca, bayimiz hangi dili kullanıyorsa, Almanca, Türkçe vs sipariş durumu o dilde görüntüleniyor. Eğer bilgilendirme açıksa, müşterinin e-posta adresine siparişiniz gönderildi başlıklı bir bilgilendirme maili de otomatik olarak gönderiliyor.